Evet arkadaşlar merhaba. FIFA 16 Kaleci Kariyeri 6. bölüm için karşınızdayım. Bakalım bu bölümde neler olacak. Takımımız gol atabilecek mi onu göreceğiz. Forvetimiz 16 maçtır gol atamıyor ligde. Ligde kötü bir durumdayız. 10 kaçıncı sıradayız? 16. sıradayız. 19 maçta 12 gol atabilmişiz sadece. Bu çok kötü bir istatistik. Şimdi ben transferimi bir daha isteyeceğim. Bazı yorumlarda gördüm. Bir daha transferimi isteyeceğim. Belki gönderirler bu sefer beni. Transferimi istiyorum. Kabul etmezlerse bir de kiralanmayı isteyeceğim. Yorumda gene bir arkadaş tavsiye etmişti. Şimdi derbi maçımız var. Önemli bir maç. Göre teknik direktörün bize verdiği hedeflerde en çok dikkat etmemiz gerektiğini söylediği maçtı. O yüzden bu maç bakalım neler olacak. Derbi maçı gidiyoruz. Derby County. Deplasmandayız. Formamızı giyelim. Evet. Ve başlayalım. Havayı sağanak yağışı düzeltelim. Saati de arttıralım. Akşam maçı olsun. Evet. Ve maça başlayabiliriz. Dışarı ve maça başlayalım. Bakalım. Haydi.
Hi there, everyone. Martin Tyler along with you today.
Molton Road.
Alan Smith's alongside me, and we've got a game from the League Championship, Alan.
Önemli bir maç.
Yeah, hi Martin. Really delighted to be here.
Umarım her şey güzel olur. Bu sefer galibiyet alırız sonunda. Uzun bir aradır kazanamıyoruz.
Nottingham Forest, they've had some turbulent times, lots of different managers against Derby, who've gone through some ups and downs of their own.
Şöyle yerimize geçelim. Evet.
But wherever you find them in the football pyramid, playing each other is special.
Defansifi aldı. Teknik direktör çıldırmış yani. Gördüğünüz gibi yine defansifi aldı. Yapma bunu, yapma.
Yeah, two famous old clubs, obviously with the Brian Clough connection, Martin.
Korkak oynatıyorsun. Gol atamıyoruz. Gol de yemiyoruz.
And two good managers now in charge, though, it has to be said.
Zevksiz maçlar ya. İnşallah şu transferim kabul olur ya.
This is the Derby County lineup. Lee Grant starts in goal. Ryan Shotton starts with Richard Keogh in central defence.
Vuralım ileri gitsin. Ah Oliveira ah.
Luke Hughes plays with Craig Bryson in the centre of the park.
16 maçtır gol atamayan forvet mi olur ya? Emenike bile daha az gol, daha fazla gol atmıştır.
Well, they just go with the one striker up front. And this is the way Nottingham Forest are going to go into this match.
Of of of, oyun çıkardı bizi kendiliğinden.
Ryan Mendes starts.
Tehlikeli top.
Oh, he's got it off the line.
Lan ne yapıyorsun?
That's amazing defending.
Of.
Well, that's what defenders are for when the goalkeeper's beaten, and he was there.
Savunmayla bir anlaşamadık. Az kalsın tehlikeli bir şey olurdu kalemizde.
Nelson Oliveira.
Şimdi Hawks. Tehlikeli yere. Weyman, Weyman döndürme lan. Hayır. Weyman pası attıramadık.
He's looking for the cross.
Of of of, çift yumruk.
Punched away by the goalkeeper.
Evet, pozisyon almaya da artı bir oldu. 50'de 50 kurtar. Krampon paketi açıldı. Oo çok güzel. Kaleci top kontrolü artı bir oldu. Eldiven paketimiz de açıldı. Çok güzel.
News of a goal from Sheffield Wednesday.
Vay be, bir yumruk nelere kadir oldu.
It's a goal for Sheffield Wednesday.
Vay.
15 minutes played, 1-0.
Sheffield Wednesday gol atmış Matias.
Cheers, Alan.
Milletin takımı gol atıyor tabi. Benim takım nerede? Gol atacak da ben de göreceğim.
Michael Mancienne.
Hadi beyler hadi.
Ebecilio.
Ebecilio.
Fox.
Pası Fox. Bu kim bilmiyorum. Oliveira offside lan oğlum ya.
Cross coming in. Well, he's appealing.
Nasıl forvetsin sen ya?
<laughs> He was onside, but no way.
Ya takıma forvet alın ya beni gönderin lütfen ya.
No, I think it's time just to get back in position. Forget about that one. It's a tough ask for the visiting team today because the home side have won their last three matches.
Hux başladı. Şimdi Derby County atağa geliyor.
Well, they're full of confidence, and with the home crowd behind them, I think it'll be tough for the visitors.
Kamara. Bryson tekrar Kamara. Hux. Steven Cambo.
Kyle Episilio.
İlginç bir isim var.
Nottingham Forest, they really will be hoping for a better result today after they suffered that home defeat against Wolverhampton Wanderers.
Evet şimdi bizim hatamız. Yürü. 15 numara geliyor. İsimlerini ezberleyemedim daha.
No, they just weren't at it in that 1-0 defeat.
Sağ altta da çıkmayınca sıkıntı. Orta Oliveira'dan önce kaleci Grant.
I'm sure their coach would have been furious at the end, but I can't see them winning here.
Ah Oliveira ah.
I think they're actually going to lose again.
Sana top gelince heyecanlanmıyorum bile artık ya. Hiç umudum yok.
Reed.
Umudumu kırdılar arkadaşlar valla.
Fox.
Gol atacağına bile inanmıyorum bu takımın. Bir an önce transfer dönemi gelsin de bir gitsem.
Played into the middle. And he's up for the header. And the goalkeeper got a touch to that.
Oliveira vurdu. Of. Lafı ağzıma tıkıyordu bir anda.
Fine save.
Kaleci çıkardı. Bir anda Oliveira.
Well, that's gone behind for a corner.
Müthiş vurmuş. Aynı güzellikte Grant çıkarıyor. Şimdi korner kullanacağız. Açtı ortayı, vur lan. İndir onu. Vur. Ah be. Gelmedi. Steven Cambo.
Well, that's in the remit now of the referee.
Lan neyin offside'ı?
Player's not encouraged to put the ball out.
Aa, sakatlandı.
He's stopped because the referee says this player needs some treatment.
Burke sakatlandı ve oyuna devam edemeyecek gibi gözüküyor.
Well, there's some etiquette to be observed here at the drop ball after the injured player has gone off.
Hava atışıyla başlayacak hakem. Evet, bu da ilginç bir özellik. Online'da böyle olmuyor tabi. Sakatlandın mı oyun durana kadar, kendini yerden kalkana kadar bekliyorsun. Oyunu durdurmuyor hakem. Evet, şimdi Weyman. Pas Kamara. Weyman tekrar soluna izin vermedi.
Andreas Weimann, Michael Mancienne.
Çok güzel araya girdi. Olmadı. Hadi Oliveira be. Bu maç gol at be lütfen be. Ve ilk yarı bitiyor.
Well, that is half.
İlk yarı bitti. İlk yarı 0-0. Bakalım ikinci yarıda gol atabileceğiz mi?
Now we're going to have an alteration.
Thomas Ince oyuna giriyor. Ince, Russell çıkıyor rakipte. Derby County'de.
We hope the second half will provide a lot more entertainment than the first half.
İkinci yarıya başladılar. Şimdi Oliveira'ya doğru oynayacağız. Hadi Oliveira bari top indir be. Gol atamıyorsun, top indir. Haydi. İndirdi.
Coming up on EA Sports, it's the Football League Championship fixture for Derby County.
Reid. Mendes. Mendes biraz ayağından açtı ama arayı görürse Oliveira'ya görmedi.
They'll be facing Bolton Wanderers.
Şimdi ver Oliveira'ya.
Yeah, it's got a good feel about it.
Vermedi. Vur!
Andy Reid. Well, let's have another look at that because it was a very, very tight call.
Dışarıya lan. Offside'miş zaten. Yapma be.
They were in otherwise.
Zaten offside'miş boşuna.
When I saw it, first time of asking, I thought he was on, you know, but looking at the replay, what a good decision from the linesman that was.
En azından bu maç pozisyona giriyoruz. Bu da bir şey. Hiç umudum yoktu ama biraz umutlandım yani. Gol bile atabiliriz bu maç. İnşallah bakalım.
And that's across the field to try and switch the play.
Colazo. Weyman. Bryson.
Thorne.
Bryson tekrar.
Keogh.
Keof. Keof.
Substitute coming up for the away team.
Thorne. Şimdi Derby County müthiş bir pas sağ taraftan. Orta gelebilir içeri.
Andreas Weimann. Derby about to make a substitution.
Açma. Açtı bende.
Good hands, bread and butter work really by the goalkeeper, but he did it very confidently.
Evet. Puanı da kaptık. Solda boşluk var. Hemen oraya oynayalım.
He's having a good...
Johnson giriyor. Thorne çıkıyor rakipte. Rakipten hamleler. Bizde de Lansbury girmiş.
Gamara.
Sonunda kaptan Lansbury. Araya dikkat. Derby County hata.
It's going to be a stoppage for a substitution here.
Tehlikeli yer. Of. Weyman.
Derby want to make that change.
Weyman. Weyman. Weyman pası.
There's the ball in.
Kolazo orta. Kafa vurdurmadı. Al onu. Korner olmasın. Aldık. Evet. Çok güzel. Şöyle elle başlatalım Oliveira'ya. Şuna bak.
Fox. News of the goal from elsewhere, Alan McInally.
Yine başladılar ya. Yine gitti umudum. Şuna bak.
It's a second goal for Bolton Wanderers.
Bolton.
79 minutes played.
Bolton bile atıyor.
2-1.
2 tane gol attı Bolton.
Cheers, Alan.
Bize bak ya. Lan biz 5 maçta 2 gol atamıyor bizim takım. Adamlar bir maçta atıyor ya. Hadi.
Now to Chris Cohen.
Oley çektiriyoruz taraftara ama gol yok ortada. İlginç. Gördüğünüz gibi sesi geliyordur.
It's Ward.
Ward. Hadi Ward. Hadi ileri Ward. Gözünü seveyim be. Lan ne yapıyorsunuz ya? Yarım saattir orada top çeviriyorlar ya.
Michael Mancienne.
Kaptırırsın tabi, belliydi.
And out wide, they were in a good position until that defender acted very promptly and decisively.
Of, son anda araya girdi. Ya top çevirdiğiniz yere bakın ya. Allah için ya. Yapmayın şöyle şeyler. Bu maç böyle biter arkadaşlar. Maalesef yine 0-0.
Now to Chris Cohen.
Yani gol olan maç olmuyor ya. Böyle iğrenç bir... Ya nereden geldim ben buraya ya? Kesinlikle transferimi istemem lazım.
Fox.
Transfer olmam lazım. İstedim, ard arda isteyeceğim.
Now to Chris Cohen.
Ne kadar reddederlerse ben yine de isteyeceğim. Şuna bak ya. Ya böyle bir oyun olabilir mi ya? Bak ya. Takımın oynayışına bak ya. Lanet olsun, ver şu topu ya, ver. Ver.
Go back to the goalkeeper here.
Lanet olsun, orta sahaya geçsin top ya.
Can't blame him for that.
Haydi. Ve ilk maç bitiyor.
It's finished level here.
Yine 0-0. Yine gol atamadık. Kaleci vuruş artı 2 oldu 25 maç tamamladığımız için. En azından biz kendi işimize bakalım. 8.2 puan aldık. Bu da önemliydi. Teknik direktörün verdiği görevler arasında. Maçın tek pozisyonu gördüğünüz gibi Oliveira vurdu kafayı.
Played into the middle. And he's up for the header.
Kaleci Grant müthiş çıkardı.
And the goalkeeper got a touch to that. Fine save.
Gerçi gol olacağından da pek emin değilim ama top sanki biraz dışarı gidiyor gibi. Her neyse, maçta gördüğünüz gibi toplam şut sayısı 1. Yani böyle maçlar futboldan da oyundan da soğutuyor insanı. Bakalım ilerleyen maçlarda neler olacak. Gol atacak mı Oliveira? 17 maça çıktı gol sayı atamama maç sayısı.
English Football League Championship, Birmingham City 2, Bristol City 1.
17 maç.
Derby County 0, Nottingham Forest 0.
Transfer talebim değerlendirilecekmiş. İnşallah bu sefer reddetmez.
Middlesbrough 2, Blackburn Rovers 0.
Başka sakatlık.
Sheffield Wednesday 2, Brighton and Hove Albion 0.
Burke 9 gün yok takımda. Çok da önemliydi.
Wolverhampton Wanderers 1, Bolton Wanderers 2.
Vallahi olsa ne olur, olmasa ne olur. Takım gol atamıyor zaten.
So what do those results mean for the league table?
Hemen antrenman yapalım bari, overall'ımız gelişsin.
At the top of the table remain Queen's Park Rangers with 42 points.
Antrenmanlar maçlardan daha heyecanlı geçiyor.
In second, Hull City with 38 points.
Yorumlarda da yazmış birkaç arkadaş. Katılıyorum onlara.
In third, Rising Up the table are Sheffield Wednesday with 37 points.
Evet, hemen antrenmana başlayalım.
In fourth and falling are Burnley with 35 points.
Birebir kalecilik en zevklisi ve en çok puan vereni.
In fifth, climbing the table are Birmingham City with 35 points.
Haydi bakalım. Başla. Geliyorlar. Geliyorlar. Kim geliyor? Grady geliyor. Hiç duymadım ha, bu kim? Grady vurdu. Of. Oo, müthiş vurdu be. Blackstock. Blackstock. Onu da yedik lan. Ana. Kötüyüz. Formsuz bir dönemimiz. Lansbury, bunu çıkardık. Lansbury. Adam ol. Hey, Mendes geliyor. Lan oğlum lan. Karşı kaleye böyle vurmuyoruz lan. Yine çıkardık. Geri dön. Reid geliyor. Reid dışarı vurdu. Şimdi Fırat. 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 Fırat, onu da çıkardık. Anam yanlışlıkla bastım. Aslan Bolanga geliyor. Aslan Bolanga aldık. Evet, vur ileri. Vuramadık. Oliveira geliyor. 17 maçtır gol atamayan forvet bize mi gol atacak? Atamadı. Tabii ki bize bile atamadı. Antrenmanda bile gol atamıyor. Ulan ne kazma forvetimiz var ya. Sonrakini çalıştır diyelim. Vay arkadaş ya. Forvete bak, antrenmanda da gol atamıyor. Hemen başlatalım. Hemen yanlardan başlayalım. Sağ oyna. Keşke bunların yanına 3. antrenman olarak kaleci penaltıları da alabilsek. Sadece 2 antrenmanla sınırlamışlar kaleciliği. Niye öyle bir şey var bilmiyorum. Belki ilerleyen zamanlarda açılıyordur kilit. Evet, isabetli. Şimdi ortaya oynayalım. Al bunu lütfen al. Uğraştırma beni. Aldı evet. Lansbury aferin. Ve sağ oynadık. Bu da isabetli oldu ve tamamlıyoruz antrenmanı. A. A vermesi lazım. Hiç hata yapmadık. Evet, sonuçları gör. 77 overall'a az kaldı. Uçmamız 80 oldu. Çok güzel. Evet, hemen önümüzdeki maça doğru gidelim. Kaleci refleksleri artı 3 oldu. Haftanın takımına seçilmişiz. Ve görevlerden birini alamamışız maalesef. 5.80 reytingimiz olmuş. Yani 0.2 ile kaybetmişiz. Sağlık olsun. Vallahi ben bu yaklaşık değerim 12 milyon euro. Ben bu değerli transferime izin verirlerse iyi bir takıma giderim diye düşünüyorum. Transfer talebimin cevabı gelmiş. Evet, çok kritik. Evet, transfer talebimiz kabul edilmiş. Gördüğünüz gibi transfer isteğini değerlendirdim ve kabul etmeye karar verdim. Hemen transfer listesine ekleneceksin. Uygun bir teklif geldiğinde seni bilgilendireceğim dedi. Allah razı olsun teknik direktör. Tek sevdiğim yanı şu oldu, sonunda kabul ettim beni. Allah'a çok şükür. İnşallah güzel bir kulübe gideriz. İnşallah güzel bir teklif gelir. Oh be, rahatladım vallahi. Sonunda kurtuluyorum bu Nottingham Forest'tan inşallah. Teklif gelirse tabii. O arada hedefler görevi de gelmişti. Gelecek hedefleri. Ona da bakalım tam ekrana girerken.
Yakın gelecekteki maçlarda 1-2 rakip karşısında zorlanabiliriz. Belki ama birkaç puan çıkarabilmeliyiz. Cardiff City bize zor anlar yaşatacaktır. Herkesin en iyi performansını sahaya yansıtmasını lazım. Vallahi ben yansıtıyorum da hocam. Takım gol atamıyor. Oliveira'ya de uyar bir ya. Hatta kes ya, yedek forvet oynat. Diyor ki bakın teknik direktörün vizyonsuzluğu, 12 puanlık 4 maç var. En yüksek 12 puan alabiliriz. Hocanın hedefi birkaç puan. Yani bu kadar düşük hedefli bir hocayla çalışırsan gol de ataman 16-17. sırada da mal gibi kalırsın ya. Şu sıralamaya bakalım. 15. sıradayız. 24 puan. Boyuna beraberlik zaten. Galibiyet almış bize. Harbiden merak ettim. Galibiyet almış mıyız? Nottingham Forest. Oha, 5 galibiyet almışız. 9 beraberlik. Ligin en çok berabere kalan takımı bizle birlikte Leeds United. Onlar en azından 27 gol atmayı başarmış. Biz yuh ya, 20 maç 12 gol nedir ya? Hayırlısı ya. Vallahi hayırlısı. En azından bu takımdan kurtulacağım. Aynı zamanda kiralıktayız. Gönderilmek isteyeyim bakayım. Belki ona da daha çabuk olur transfer dönemi beklemeden. Gönderilebilirim. Hemen. He, olmuyormuş transfer listesine konunca. Değerim yalnız müthiş bir değerim var. Takımın en değerlisi benim galiba. 12 milyon euro. Bakıyorum yok. Oliveira'nın değerini merak ettim gerçekten. Ya yürü ya, sana 5,5 milyon veren takım mı olur ya? Anca Çin'e gidersin sen. Çinliler verir o parayı. Evet, yeni maçımız Birmingham City. Önemli bir maç bizi bekliyor. Başlayalım. Evet, formalar da güzel. Lan bu formalar da hangi formayı giysek kazanamayız da neyse hadi hayırlısı. Sisli bir hava diyor, onu düzeltelim. Sis çok kötü. Görüş çok şey oluyor. Açık olsun. Her şey güzel. Ulan en zorda oynuyoruz yine. Maalesef şey oluyor. Evet, başladık. Başla dedik maça. Nottingham Forest Birmingham City maçı başlayacak.
Hi there, everyone. Martin Tyler along with you today.
Forest Park'ta evimizde oynuyoruz.
Alan Smith alongside me. We've got a game from League Championship, Alan.
Evimizde gol atamıyoruz. Dışarıda gol atamıyoruz. Hiçbir yerde gol atamıyoruz.
Yeah, hi Martin.
Nasıl bir takımız?
I'm really delighted to be here.
Allah taraftar Allah kolaylık versin.
Nottingham Forest in our featured match today against Birmingham City.
Ve hücumla başladı teknik direktör.
And this is the way Nottingham Forest are going to go into this match.
Evet, Magmoha, Morrison, Morrison, Ground, Magoma,
Well, more often than not, we're looking at teams that shape up this way, Alan.
Yeah, such a popular system, 4-2-3-1.
Ground, Morrison. Yakından bakalım.
Gives you a lot of stability, and if your front four, as you might describe them, are good players, it's a really potent system.
Kaddis, Shini. Haydi haydi. Kapın şu topu. Evet, Ebesili aldı. Şimdi tehlikeli bir atak olabilir.
Birmingham City, this is their lineup.
Verdi sola. Sağdan kim adını bilmiyorum vallahi, yeni oyuncu.
With the way this manager likes to play, that four's going to sit pretty much in place, and the two in midfield as well.
Bürk sakat, onun yerine oynuyor galiba.
Yeah, that defensive two won't be going too far.
Makoma.
They won't be getting ahead of the ball many times.
Evet, Fox. Ver pasını, ver pasını artık.
They'll be just trying to feed it into those front four lads.
Ya neyi bekliyorsun? Mendes. Bir daha. Gör orayı. Çok güzel lan. Vur lan.
And here's the shot.
Vurdu kaleci Kusçak.
That's way to the goalkeeper. Easy for him To hang on.
Kuşçak. Donaldson'a degajı ve indirdi.
This team, they're at home today, have been firing blanks.
Donaldson araya girdik.
I think the referee's showing how he's going to officiate this match.
Hakem faulü verdi. Biz kullanacağız.
It's going to be a free kick. He's not going to stand any nonsense.
Gördüğünüz gibi en az gol atan takımlar solda gözüküyor. 20 maç 12. 20 maç 12 gol. En az biz atmışız. Vallahi. Maç başı neredeyse 0.5 gol ortalamasına doğru gidiyoruz yani. 4 maç daha gol atamazsak bu ortalama gerçekleşecek. Şimdi Grant Morrison oynadı.
Morrison.
Teknik direktör de dengeli aldı. Ulan bir hücumda kalaydık ya. Ne olurdu. Gaddis. Gaddis. Kieftenbeld.
Goal news now from Reading.
Grant.
It's a goal for Reading.
Bakın yine gol haberi.
18 minutes played, 1-0.
Reading attı.
Well, interesting news again from Alan McInally.
Bizim takımın için gol hayal.
Thanks, Alan.
Gör arayı. Göremedi. Sanki Oliveira oynamıyor bugün.
Fox.
İlginçtir.
Not much in this game, but Birmingham will feel at their best they can win it.
Çok güzel.
He's almost lent him the ball on that occasion. He wants it <laughs> returned, and it's returned to him.
Çok güzel be. Hadi Fox. Evet galiba oynamıyor Oliveira bugün. Sonunda beni duydu teknik direktör, kesti Oliveira'yı.
Now to Chris Cohen. They've got a great understanding, this team.
Allah'ım hadi.
Just look at the passing.
Hadi bu maç tarih maç. Tarihi maç hadi.
Didn't quite cause the problems that it looked as though it would, that cross.
Gerçekten bu maç gol atacağız. İnanıyorum, Oliveira yok.
Now the defending team can play their way out of trouble.
Harbiden inanıyorum ya. Hadi.
Paul Caddis, win number 5 in succession.
Lansbury arayı gör, arayı gör.
Well, they almost come here as favourites, don't they, on form?
Ah be.
So let's see if they can dominate possession.
Kaptırılan top. Şimdi Birmingham hata. Sağ oynadı.
David Cotterill.
Cotterill, Donaldson. Arayı görürse tehlike. Gördü.
Well, this is great teamwork, the way they're knocking the ball around.
Kim o? Donaldson. Araya giremedik.
This could be it.
Vurdurmayın. Vurdu.
Well, that's great work by the goalkeeper.
Bizde oley offside'miş ya.
The player's a bit unhappy about this, but we can see it again, whether it should have been offside or not.
Biz topu tuttum ama kötü bir vuruştu ama offside'miş
It's called offside.
Well, who'd be a linesman, but this linesman, he's one of the best, and he gets it right here.
zaten. Nereye oynayalım? Şurası iyi. Evet. Hemen kısa yoldan başlattık.
Fox.
Fox. Pası Lansbury. Hadi be Lansbury. 10 numarayı giyiyorsun.
Ebecilio.
Hakkını ver şunun ya. 10 numaranın hakkını ver. Evet. Cotterill.
Really trying to use the full width of the pitch here.
Önce Mendes. Vur.
Hit on the volley.
Gol lan. Gol be. Gol.
Such quality in the build-up.
Lansbury attı.
A brilliant finish.
Ve gol.
A wonderful goal.
17 maç sonra gol lan. Vallahi gol be.
Very good build-up, Alan.
Hocaya oynat dedim, oynat dedim, oynatmadı.
Very good goal.
Bakın gördüğünüz gibi 10 numaralı.
Well, it was a great delivery into the box from that left-hand side.
Müthiş bir orta, müthiş bir gol.
Where they look dangerous.
Of be, voleye bak. Kaleci ne yapsın buna?
Well, he's just got ahead of his marker, pure and simple, and he wanted it more.
Aman Allah'ım, gole bak be. Ulan ne sevindim ya.
Well, let's take another look at the goal.
Harika gol ya. Vallahi izlemeye doyma. Of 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 of. Adamsın Lansbury. İşte taraftarımız. Golü aç. 6 aydır gol sevinci yaşamadılar. <laughs> Müthiş bir gol Lansbury. Henry Lansbury ilk gol ligde 44. dakika. Adamsın lan sen. Sen adamsın.
So here we are, Nottingham Forest have the lead.
Sen adamsın. Gol attık lan.
There'll be one added minute.
Gol attık gol. İnanamıyorum. O Oliveira'nın oynamadığı ilk maçta golü bulduk dedim size. İnanıyorum dedim. Oliveira yok dedim. Gol olacak dedim ve gol oldu lan. Şimdi Birmingham hata ve hakem ilk yarıyı bitirdi. İlk yarı bitiyor.
İlk yarı uzun bir süreden sonra gol attık. Golle tanıştık. Taraftarımız gol sevinci yaşadı. 1-0 öndeyiz Birmingham City karşısında. Bakalım ilerleyen maçlarda da bu başarıyı sürdüreceğiz mi? Gol atabileceğiz mi? Önemli olan şimdi ikinci yarı skoru korumak. Hemen ikinci yarıya başlayalım. Gol yemeden galibiyetle tanışacağız uzun bir ara sonra. Allah. Maçı devam et diyorum. Evet. Lansbury'nin 44.
So the referee's happy.
dakikada harika volesiyle öne geçtik.
The players are in position. The second half gets underway.
Mendes'in müthiş ortası. Şimdi ikinci yarıya başladık. Bakalım ikinci yarıda neler olacak. Hep birlikte göreceğiz tekrardan. Haydi lan. Haydi bir ikinci gol atalım. Tarihe geçelim.
That's across the field to try and switch the play.
Bir maçta iki gol atalım. Nottingham Forest olarak. Evet Mendes. Aslan Bolanga'ya gelmedi.
Fox.
Arayı görmedi.
Now to Chris Cohen. Nice return pass.
Çok güzel be. Yapma.
Here's Kelvin Wilson.
Çok güzel. Harika. Mendes. Aç ortanı, bir gol daha olsun be Mendes.
Real good contest between these two as they jostle for possession.
Korner. Çok güzel korner oldu.
And he's closed down well and stopped the cross coming in.
Korner kullanacağız.
Well, that's gone behind. It'll be a corner.
Orta geliyor. Kafamı kaleci aldı.
Put into the goalkeeper's territory, really.
Maalesef kaleci aldı. Kuşçak. Golde yapabilecek hiçbir şey yoktu. Müthiş vurdu.
They've got the ball, middle of the pitch here.
Lansbury. Şimdi pas verecek arkadaşını aradı.
Coming up on EA Sports, it's the Football League Championship fixture for Nottingham Forest.
Hafif bir hareket. Çok güzel yere ya.
They'll be facing Cardiff City away from home.
Harika. Çok güzel. Hadi lan. Aslan Bolanga'ya gelmedi.
Yeah, really looking forward to this one.
Aslan Bolanga'ya gelmedi.
I think we're going to see some good football.
Çok güzel döndü şimdi. Şimdi Ebesilio. Ah be.
And that tackle has got him the ball.
Ah be. Ah Ebesilio. Ah.
Paul Caddis. Little piece of interplay between the two.
Gleason. Cadiz. Cotterill. Cadiz tekrar. Pas verecek arkadaşını aradı.
Cotterill.
Cotterill, Cadiz. İleri çıkamakta zorluk çekiyor şu an. Birmingham City
It's a diagonal ball to switch the play here.
formadan çekti. Hakem devam diyor. Magoma. Makoma. Kiftenberg. Makoma. Kiftenberg.
It's good work between these two.
Neşem yerine geldi. Vallahi müthiş gol attık ya harbiden. Atamadık atamadık. Harika gol attık. Şimdi tehlikeli atak. Donaldson. Donaldson arayı görmedi. Çok güzel. Şöyle hafif ileri çıkalım. Donaldson da hala top. Pas verecek arkadaşını aradı.
Trying to switch on the attacking power in this situation.
Cadiz. Donaldson. Tekrar Cadiz'e. Tehlikeli bir orta gelirse sıkıntı olabilir.
Caddis played into the middle.
Cadiz ortaladı. Kafa dışarı.
The real chance for an equaliser there.
Oo, yiyorduk. Of.
That's when the top strikers deliver.
Kafa dışarıya gitti.
He's not a bad player, but he's let himself down there.
Gördüğünüz gibi iyi uzandık ama yiyebilirdik bu topu. Tehlikeli toptu. Hemen ortaya dikelim yine. Aa, sol üstte gördüğünüz gibi Oliveira girdi maalesef oyuna. Ulan Oliveira girdi ya.
Goals.
Aslan Bolanga maalesef oyundan alındı. Toral geliyor şimdi. Evet, top bizde.
The keeper can collect this run.
Açıldık ve aldık. Şimdi sağ oynayabiliriz.
Sağdan ilerliyoruz. Ve arayı görürse tehlike.
It goes out wide again.
Oliveira içeri doğru gidiyor. Aç ortanı, gol olsun be oğlum. Aç ortanı.
There's the ball in.
Açtı ortasını.
Goes for it with a fist.
Oliveira'dan önce çift yumruk. Hadi be. Oliveira. Ulan Oliveira bile gol atıyordu be. 17-18 maç sonra. Şimdi Makoma ile geliyor bizim sağ tarafımız, onların sol kanadından.
Attacking now.
Birmingham tehlikeli orta gelebilir.
And here's the cross.
Orta çıkardık.
Up for grabs here.
Müthiş bir kurtarış yaptık. Of, çok kritik bir kurtarış. 6.6 puanımız az yayla. Ulan çok iyi lan. Güzel maç oluyor. Uzun zaman sonra müthiş bir maç izliyoruz. Şimdi araya görürse tehlike. Mendes gidiyor. Yürü. Çok güzel. Bir duvar pası. Ver Mendes'e.
So what about Birmingham City's next game, Alan?
Vermedi. Ebesilo vermedi Mendes'e. Ulan be.
Well, they're playing Bolton Wanderers in their next match in the Championship, and the way that they're playing, I think they'll win it pretty comfortably.
Çok güzel bu pozisyon olabilirdi verse. Şimdi Makoma'ya doğru. Ve bizden çıktı mı? Hayır, biz kullanıyoruz galiba.
Can't keep it on the pitch. It's gone out for a throw.
Göremedim tam. Evet, biz kullanıyoruz.
Burke.
Yakınlaştıralım. Şimdi Lansbury golün sahibi.
And on the home bench, a substitute is clearly getting ready to come on.
Çok güzel ayağından açtı ama alamıyor. Grounds araya giriyor. Morrison. Her şey istediğimiz gibi gidiyor.
Can they hang on to this one-goal lead?
Dakika 83. 3 puana yakın olan taraf biziz.
The fans are trying to play their part in it happening.
Uzun bir top. Savunma.
Yeah, and it's the approach that the home team take that will be important.
Büyük bir hata gelmez. Evet. Fox.
Do you go on and push for another, or just try and hold what you have?
Çok güzel müdahale. Şimdi Mendes. Ryan Mendes. Pası.
Goal news involving Reading.
Çok güzel pas.
It's a goal for Sheffield Wednesday.
Yürüyün lan Sheffield Reading 2-1 oldu maç.
It's been scored by Gary Hooper. A sweetly struck volley from close range.
Heyecana söyleme. Oliveira kafa.
And in comes the header.
Kaleci Kuszczak.
Good work by the goalkeeper.
Oliveira da sadece kafa vuruşları iyi galiba. Gördüğünüz gibi geçen maçta iyi bir kafa vuruşu gelmişti. Şimdi Toral. Pası. Toral tekrar Donaldson bende.
Donaldson. Well, it's easy here for the keeper.
Evet, biraz sakinleştirelim oyunu. Bakın yanımıza geliyor. Yürü lan, yürü. Hayda. Bak bak bak, hala yanıma. Evet, sola oynayalım. Bomboş bir alan. Çok güzel oldu bu. Zamanla geçirdik biraz.
Michael Mancienne.
Ve 3 puan aldık.
It's over, and the referee blows the whistle for the last time.
Uzun bir aradan sonra, sayamadığım kadar uzun bir ara. Yani unuttum en sonki galibiyetimizi.
Well, they played very well when they
3 puan aldık. Çok mutluyum. 3 puanla tanıştık. Kaleci vuruş artı 1 oldu. Gol yenmeyen 20 maç gol yememişiz. Büyük bir başarı. Ve o tarihi an. O tarihi ana gidiyoruz. Henry Lansbury'nin golü. Evet. Müthiş bir pas sola.
really trying to use the full width of the pitch here.
Harika bir orta ve Lansbury'nin müthiş golü.
Hit on the volley. And such quality in the build-up and a brilliant finish.
Harika voley. Bakın müthiş bir vuruş ya.
A wonderful goal.
Gerçekten usta işi bir bitiriş.
Very good build-up, Alan.
Mermi gibi. Ayağının dışıyla üstüyle harika bir vuruş.
Very good goal. Well, it was a great delivery.
Helal olsun. Galibiyeti 3 puanı getiren gol. Güzel bir maç oldu. Vallahi helal olsun. Süper maç oldu. Ve galibiyet aldık uzun bir aradan sonra. 3 puanla tanıştık. Oliveira'nın laneti sona erdi gibi.
The Football Association Challenge Cup. AFC Wimbledon 1, Peterborough United 2, Blackpool 2, Hartlepool United 0, Bradford City 2, Carlisle United 0, Burton Albion 2, Swindon Town 2, Chesterfield 1, Portsmouth 2, Colchester United 1, Sheffield United 3, Gillingham 3, Bristol Rovers 0.
Oliveira olmayınca golümüzü attık. Haberlerde de gördüğünüz gibi bizim haberimiz. Sahada basmadık yer bırakmayan Birmingham City'nin takımını gösterdiği çaba Nottingham Forest karşısında 1-0 yenilmenin engel olamadı. Yine haber 17 maçtır gol atamaması Nottingham Forest kafasını, teknik direktörünün kafasını en çok kurcalayan konu olsa gerek. İşte laneti Oliveira'nın gol sıkıntısı çekiyor haberi.
Leyton Orient 1, Oldham Athletic 1, Millwall 2, Accrington Stanley 0.
Vallahi 17 maçtır gol atamıyor. İlginç. Çok güzel oldu bu galibiyet. Çok da iyi oldu.
Notts County 0, Fleetwood Town 0, Plymouth Argyle 2, Rochdale 1, Port Vale 1, Stevenage 1, Scunthorpe United 1, York City 2, Southend United 1, Doncaster Rovers 1, Walsall 2, Mansfield Town 1, Wigan Athletic 2, Barnsley 1.
Bakın. Bakın bir galibiyetle kaçıncı sıraya geldik? 11. sıraya geldik ya. İstediğim şey bu. Averajımız 0. Ama olsun. 13 gol atıp 13 gol yemişiz. Yine çok düşük ama bu galibiyet gerçekten önemliydi. Moral açısından da her şey açısından çok önemliydi. Puanımız 27 puandayız. Liderle aramızda 15 puan fark var. Fazla bir fark yok aslında ama şampiyonluk yok gözümüzde. Üst lige çıksak yeter.
English Football League Championship, Blackburn Rovers 0, Wolverhampton Wanderers 1, Bolton Wanderers 0, Derby County 2, Brentford 1, Hull City 2, Brighton and Hove Albion 2, Middlesbrough 3, Bristol City 0, Cardiff City 2, Milton Keynes Dons 0, Charlton Athletic 1, Nottingham Forest 1, Birmingham City 0, Reading 2, Sheffield Wednesday 1.
Tabii bu takımda kalacağım da belli değil. Transfer talebi verdim. Transfer listesindeyiz bildiğiniz gibi. Evet, şimdi bir antrenman daha yapalım. 78 overall'a doğru gidelim. Penaltı diyelim. İkinci olarak da fırlatma ve degajı seçelim. Hemen maça başlayalım. Antrenmana başla. Evet. Başlıyoruz.
Let's see what that means for the league tables.
Evet, antrenman başlıyor. Bakalım nereye vuracak. Şöyle. Dışarı vurdu. Ah be, puan vermedi o yüzden. Evet, şimdi ikinci penaltı atışı ortaya bir yere vuracak. Panenka vurdu. Biz yer miyiz be? Hate be. Göstermese yiyebilirdik tabii, o ayrı bir şey. <laughs> Şu an kolay yöndeyi. Sağ yukarı. Oo, iyi çıkardım ha. Gösterdi ama olsun. 6000 puandayız. Bakalım nereye vuracak? Yine aynı yere. Bunu da tuttuk. Vur gitsin yere. Geliyor. 7 numaralı oyuncu geliyor. Bakalım bu sefer bence buraya vuracak. Çıkardık be. Vallahi çıkardık. 20.000 puan. Bu sefer nereye? Ah lan, çarptı girdi bana. Lanet olsun. Of, 18 puana düştük maalesef. Kendi kalemize de atınca 18 puan. Geliyor. Oo, yine aynı yere vurdu. 16.000 puanla tamamladık. Sonrakine geçelim. A puan aldık. Fırlatma ve degaj yine her zaman olduğu gibi daha fazla antrenman seçemediğimiz için. Ama bu da önemli gelişim açısından. Hemen başla diyelim. Hemen başlıyoruz. Şöyle ileriden başladım. İnşallah isabetli olur ya. Heh, oldu. Oliveira kontrol etti. Havay be. Kontrol iyi en azından. Maalesef bu isabetsiz oldu. Çok az bastım. Ama aldı. Mendes aldı. Helal olsun lan. Solo oynayalım. Evet. Vaughan aldı. Sağ. Oradan da puanımızı alalım. Ward ve son oyuncu. Allah kahretsin. Çok kötü yere. Çok kötü yere oynadık. Maalesef olmadı.
Analogda bunu da ayarlamak çok zor gerçekten. Evet. Bazen böyle sıkıntılar olabilir ve isabetli. Raid de isabetli, 8000, 11.750 puan. Çok güzel. A aldık. Ve kaleci refleksimiz 83 oldu. Top kontrolü 73. Kaleci pozisyon 76. Antrenmandan çıkış diyelim. Ve 78 olmamıza çok az kaldı gördüğünüz gibi. İleri diyelim. Videomuzun sonuna doğru gelirken ileri dedik ve haftaya bir sonraki bölümde Cardiff City maçıyla başlayacağız. Puan durumunu gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bu bölümün de sonuna gelirken birkaç bir şey söylemek istiyorum. Sezonlar bölümü çekmek istiyorum. Bildiğiniz gibi bir de Pro Clubs online videolarım var. Onlarda da online maçlarda online rakiplere karşı, oyunculara karşı yaptığım kurtarışlar var. Onların da videosunu yüklüyorum her hafta. Elimden geldiğince çok video yüklemeye çalışacağım. Zaman buldukça kariyer videolarını da daha fazla yüklemeye çalışacağım. Arada bir gecikmeler oluyor. O yüzden affınıza sığınıyorum. Bakalım neler olacak. Sezonlar bölümünü de çekeceğim. Onda da güzel maçlar olabilir, zevkli maçlar. Orada da kendim oynayacağım online rakiplere karşı. Belki daha güzel olur. Onun için de bir anket yapacağım sağ üstte. Onu da cevaplarsanız sevinirim. Veyahut da yorumlarda da belirtirseniz. Yine yorum ve önerilerinizi dikkate alacağım. Tavsiyelerinizi dikkate alacağım. Sorularınız olursa cevaplamaya çalışacağım. Bu bölümün de sonuna geldik arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi unutmayın. Yorum ve önerilerinize çok dikkat edeceğim. Yorum atmayı unutmayın. Her şeyden önemlisi. Tavsiyelerinizi tabii ki uyuyorum her zaman. Uymaya çalışacağım. Varsa başka oyunlarda isteğiniz onların videosunu da çekebilirim. İstediğiniz her şeyi yazabilirsiniz yorumlara. Çok teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Teşekkürler.
PlayStation.